Devrede şöyle bir hesap yapalım. Diyelim ki kaynak dönüşümü yapılan devrelerde güç. Evet, yük açısından herhangi bir şey değişmiyordu. Bunun için basit bir devre kurgulamaya çalışacağım. Diyelim ki bir tane gerilim kaynağım var. Değeri on iki volt. Bunun iç direnci iki ohm. Şurası A, şurası B ucu. Örnek olarak alıyorum. Yük de getirdim buraya. on ohmluk bir direnç koydum. R L eşittir on ohm. A ve B. Evet, aynı devrenin, aynı devrenin şimdi kaynak dönüşümü yapılmış haline bakalım. on ikiye iki gördüğünüz gibi on iki volt iki ohmluk direnç. Eğer burada kısa devre akımını hesaplarsam on iki bölü iki altı amper eder. Ve direnç iki ohm paralel olarak gelir. Geldi. Şurası A ucum, burası B ucum ve A B uçlarına gene yükümü on ohmluk direnci getirdim, bağladım. Ve bu durumda da devrede yine R L'nin on ohm olduğu yapıyı gördüm. Bu devre kaynaklar açısından bakıldığı zaman on ikiye iki ve altıya iki olmak üzere, evet, özdeş bir kaynakla sonlanmış bir devre yapısı olarak kendini gösteriyor. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bu devrede, bu devrede bir I L akımına bakalım veya I A B'ye ve burada da V A B gerilimine bakalım. Ve aynı şekilde ikinci dönüşüm yaptığım devrede de I A B akımına ve oluşan V A B gerilimine bakalım. Hesaplaması gayet kolay. Gördüğünüz gibi biri akım bölücü, biri de gerilim bölücü devre olarak gözüküyor. Ve bu devrede eğer öncelikle I A B'yi hesaplarsam gerilim kaynağı olan devrede bu nedir? on iki bölü on artı iki eşittir bir amper. Evet, devreden geçen akım bir amper olduğuna göre on ohmluk direncin uçları arasındaki gerilim de açıkça ortaya çıkmış olur. V A B gerilimi gerilim bölme kuralıyla yazayım. Nedir? on iki bölü on iki bölü iki artı on çarpı on eder. Buradan da çıkan gerilim on volttur.
Demek ki benim yükümün uçları arasında kaynak dönüşümü sonrası ortaya çıkan durum bu. Ve bu durumu aynen diğer öğeden de yapmaya çalışalım. Öyleyse I A B akımını buradan akım bölme kuralıyla yapacak olursam nedir bu? altı, karşı taraftaki direnç iki bölü iki artı on kuralıyla ortaya çıkar. Ve buradan bulacağım akım gördüğünüz gibi I A B akımı iki kere altı on iki, on iki, bir amper eder. Sonuç aynı. Evet, V A B gerilimini de buradan yazacak olursam buradan eğer bir amperlik akım geçiyorsa V A B gerilimi de on çarpı bir, o da eder on volt. Şimdi devrede gördüğünüz gibi değerler ortaya çıktı. Burada da V A B'yi şuraya yazayım. V A B eşittir on volt. Şimdi burada güçleri hesaplamaya çalışalım. Evet, burada kaynağın gücü P on iki. P on iki açıkça gözüküyor. Üretiyor. Eksi gerilim on iki, akım bir. Ne yapar? on iki watt eksi on iki watt. Üretilen güç on iki watt. Evet, iki ohmluk dirençteki güç P iki eşittir artı iki çarpı birin karesi yani iki watt'tır. P on yani yük gücü ise yine artı on çarpı bir karesi eşittir on watt eder. Evet, üretilen tüketilene gördüğünüz gibi bu devrede eşit. Evet, gördüğümüz gibi burada durum çok farklı gözükmedi. Şimdi bakalım ikinci kaynak dönüşümü yaptığımız devreye. Evet, P altı üretici gücü. Evet, bu bir üretici. Üretici. Bakarsak, bakarsak eksi altı çarpı gerilimimiz V A B gerilimi on volt. Bu da ne yapar? Eşittir. Eksi altmış watt güç tükettiğini gösterir. Ki ürettiğini gösterir. Eksi altmış watt güç tüketiyor. Bakın kaynak dönüşümünde üretilen güç değişti. Değişti. Ve buna göre P ikinin gücüne bakacak olursak bu yine tüketilen bir güç iki e, ohmluk direncin gücü. Eğer altı ohmluk şey altı amperlik akım kaynağının akımının bir amperi on ohm'a gidiyorsa geriye kalan beş amper nereye gidecektir? iki ohmluk dirence. Öyleyse buradaki de güç iki çarpı beşin karesi yirmi beş eder artı elli watt. Bakın altmış watt ürettik, ellisini içeride tükettik. Öyleyse P on bizim gücümüzdü aradığımız. Bu yine tüketici. Evet, direncimiz on ohm. İçinden geçen akım bir amper ve buradan da çıkan güç artı on watt eder. Ve gördüğünüz gibi on watt güç tüketirken kaynağınız burada altmış üretmiş, ellisini kendi tüketti. Halbuki seri bağlı olan da on iki ürettik. Onu biz dışarıya aldık, iki içeride tükettik. Şimdi verimlilik hesabını yaparsak, buradaki verimlilik üretilenin karşı tarafa aktarılan arasındaki orandır. Öyleyse on bölü on iki buradaki oran. Burada ise verimlilik, verimlilik gördüğünüz gibi on aldık ama içeride altmış ürettik. Böyleyse on bölü altmış, burada da on bölü on iki. Eğer bunu yüzdeye aktaracak olursak çarpı yüz deriz ve değerini hemen hesaplayayım. Hemen hesaplayalım. on bölü on iki çarpı yüz, evet, eşittir yüzde seksen üç nokta üç verimliliğimiz. Burada ise çarpı yüz dedik. on bölü altmış çarpı yüz dedik. Hepsini teker teker yapalım. Yüzde on altı nokta yedi. Yüzde on altı nokta yedi verimlilik var. Şimdi akım kaynağını genellikle bu anlamda kullanmıyoruz ve genellikle de akım kaynaklarının uçları hele yüksüz bırakılmıyor. Bu durumda tüketilen güç daha yüksek hale geliyor. Bakın bunu görelim buradan. Eğer burada on ohm olmasaydı, on ohm olmasaydı altı amperlik akım kaynağının akımı tamamen iki ohm'a geçecekti açık devre yaptığınızda. Bu durumda da dirençteki tüketilen güç altı kere altı otuz altı çarpı iki yetmiş iki watt'a çıkacaktı ve dışarı aktardığınız güç sıfır olacaktı. Ve bu durumda yetmiş iki watt üretirken yetmiş iki watt içeride kendisi tüketecekti. Bunun için akım kaynaklarının uçları e, Genellikle yüksüz bırakılmaz. Bırakılırsa bu güç daha da artarak karşınıza çıkabilir. Ama gerilim kaynağında böyle bir durum söz konusu değil. Eğer burada R L'yi açık devre yaparsanız, yani sonsuz olursa on ikiden herhangi bir akım geçmeyeceği için bu kaynaklar e, eğer, e, eğer gerilim kaynağı şeklinde ise e, daha kolay kullanımlı olan pratik kaynaklara dönüşür. Yani siz e, akımı kestiğiniz zaman kaynağın gücünü de kesmiş olursunuz. Ama akım kaynağında yükü akımını kesseniz, şu akımı kesseniz içerideki güç daha da yüksek hale gelip kaynak e, daha yüksek hesaplarına tekrar dönelim. E, diyeceğimiz şu, devrede eğer güç hesabı yapılıyorsa e, ve devreden güç soruluyorsa kaynak dönüşümü yapmak sıkıntılı hale gelebilir. Devrelerde güç hesaplanmasında kaynak dönüşümü dikkatli yapılmak zorundadır. Farklılıklar oluşabilir. Evet, kaynak dönüşümü yapılan devrelerde bunu da ifade etmiş olduk. Evet, dersin son